Burası Çamburnu Kutlular Köyü. Benim evimin olduğu yer. doksanlarda burada bir maden ocağı vardı. Dinamit patlardı ve taşlar havaya fırlardı. Annemler çayların içerisinde taşlar yağardı. Biz ağaçların arkasına saklanırdık. E, iki binlerde ise maden kapandı. Süre rahat ettik. Dereler de rahat etti. Çünkü simsiyah bir e, maden suyu akardı ayrıştırmanın aşağısından. iki bin yedilerde vahşi depolama alanı olarak kullanıldı. Trabzon ve e, Rize'nin bütün il, ilçeleri e, çöplerinin e, hiç ayrıştırılmadan buraya gelip bırakılması, üstünün kapatılmaması, leşten daha beter kokuların gırtlağımızın içerisine girmesi e, durumuyla e, iki bin yediden iki bin yirmi bire kadar, ta geçtiğimiz e, Temmuz ayına kadar e, maruz kaldık. Bu konu hakkında Fatih Akın bile bir belgesel çekti, Cennetteki Çöplük diye. Sızıntı yaptığı e, derelerden bir tanesindeyiz. Burası Kutlular bölgesi. Burada çöp kurulduğu andan itibaren her zaman bu sızıntılar tıbbi atıklar dahil ayrıştırılmadan ve üzeri toprakla örtülmeden bırakıldı. Her gün tonlarca tır, her gün tonlarca tır beş dakika arayla buraya çöp döktü. Ben çocukluğumda bu suların, derelerin içerisinde kurbağalar, yengeçler, balıklar, bıyıklılar, bir sürü canlı vardı. Şimdi bir tane bile yok, bir tane bile yok. Çocukluk arkadaşlarımı öldürdüler. Bunun içerisinde tek bir canlı yaşayamaz. Buradan ta denize kadar, denizin içerisine kadar aynı şekilde bu zehir akmaya devam ediyor. Ve sadece buradan değil, birçok yerden. Bunu söylemek istiyorum. Ben açtığımız davalarda ya da çıktığım haberlerde hep bahsettim, şikayetlerde hep bahsettim. Burada çöp suları derelere sızıyor. Bilir kişiler geldi, temiz raporu çıkardı buradan. Kim bu bilir kişilerse ve bu buradaki yaşananların, sorunların hiçbir şekilde çözülmemesine kim sebep olmuşsa hepsine birer bardak su göndermek istiyorum bu dereden. Göster göster, bak denize akıyor. Bak denizi görüyor musunuz buradan? Böyle de, denize kadar ulaşıyor. Yani bu rezilliği görüyor musunuz? Bu rezillik bugün değil, dün değil. Bu iki bin yediden beri böyle. Burası da benim arkadaşımın evi. Burada tarihi evi, hatta burada bağı bahçesi, bütün yaz, yazı, bütün baharı burada geçer. Sabah kapıyı açtığında işte şu manzarayla karşılaşır. İşte çöpün, bu vahşi depolama alanının, çöp dağlarının bu çöp manzarasıyla yiyip içiyor. Çocuklar burada, çocukları burada çöp sularının içerisinde oyun oynuyor. Topu çöpe yuvarlanıyor. Burada bağı bahçesi var. Buraya gel. Bak. Bu evlere bakın. Sadece birazı görünüyor. Biz çöp dağlarının eteklerinde yaşıyoruz. Buraya gel, buraya gel. Bakın bu manzaraya. Bu manzaraya bakın.
Burası için ne diyorlar biliyor musunuz? Dünyanın en güzel, dünyanın en güzel manzaralı çöp tesisi. Dünyanın en güzel manzaralı çöp tesisi değil mi? Evet, şimdi de çöp tesisinden iki kilometre aşağıdayız. Eskiden orada maden varken doksanlarda orada çıkartılan maden burada işleniyordu. Sonra iki binlerde burası tamamen son olarak da korona döneminde tekrar e, faaliyete girmeye başladı. Posa suları e, dereye karışıyordu direkt olarak. Şu anda burada, e, burası bizim mahalle yolumuz. Araçlar buradan gelip geçiyor. Burada çay bahçeleri var gördüğünüz gibi. Buradaki posalar da sürekli olarak e, buralara yayılıyor ve araçlarla birlikte hem aracın kendisine zarar hem de çevreye zarar. Çünkü e, yağmur yağdığında tamamen dereye akıyor buradaki sular ve aynı zamanda posalar temizlenirken hortumla da yine dereye akıtılıyor. Dolayısıyla hala deremize maden posası karışmaya devam ediyor. Gel böyle. Şu hendeyi de al. Bak hendek yapmışlar. Ne güzel hendek yapmışsınız oradan buraya bak. Ah, bak ne güzel hendek. Gördünüz mü? Hop. Bravo. Şimdi çöplükten iki buçuk kilometre aşağıdayız. Bu az önce olduğumuz maden ayrıştırmasından da üç metre falan aşağıdayız. Ee, burası çöpün karıştığı Kutlular Deresi'nden gelen su. Burası da hem çöp suyunun hem de maden ayrıştırmadan gelen posaların karıştığı suyun rengine bakın. Nereden geçiyor? Gökçesu Köprüsü'nden geçiyor burası. Bu da bir tarihi köprü. bin sekiz yüz seksen beş. Bakar mısın? Altından geçen köprü rengine bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi bizim çöp tesisi Temmuz'da kapandı. Böyle sansasyonel bir haberle dünyanın en kapasiteli çöp tesisi, modern çöp tesisi Araklı'da Taşönü'nde yapıldı dendi. Ben de gerçekten çok sevindim. Fakat bir süre sonra anlaşıldı ki ayrıştıramayan çöpler aynı şekilde vahşi olarak depolanıyor. Aynı şekilde çöp suları derelere sızıyor. Aynı şekilde leş kokular yayılıyor. Bizim orada nasılsa aynı şekilde mahvediyor. Onlar da benden önceki gün, cumartesi günü eylem yapmıştı.
Bu evlerin bütün kanalizasyonu şu boru vasıtasıyla foseptik olmasına rağmen burada gördüğünüz tarihi köprüden içeriye giriyor ve o borunun ucundan içeriye boşalıyor. Biz değil, bunun gibi birçok yerde kanalizasyon sorunu var. Direkt kanalizasyon suları bu şekilde dereye, denize akıyor.
Bu foseptik akaranın biliyorsunuz e, çukurdan dereye asla alıcı ortama verilmemesi gerekiyor. Foseptiğin içinden vakumlanarak alınıp deşarja dökülmesi gerekiyor. Bu pislik buraya akıyor ve yetkililerin hiçbiri buna çare ve çözüm bulmuyor. Önemsemiyorlar.
Geçen sene kışın evimize zor durduk biz. Ve bu çevreye aşırı bir koku yayılıyor. Bunun haricinde onu taktıkları halde yine evin içinde o koku var. O kadar zorlanıyoruz ki yani ev çok güzel, evi nefret ettik.
Burası Çamburnu Yeni Ay Yalısı'ydı. Şu an gördüğünüz gibi hani buraya yalı, yalı diyemeyiz. Çünkü karayolları inşa edilirken buraya bu köprü yapıldı ve bu yalı insanları denize sıfır bir hayata sahipken şu anda duvara sıfır oldu gördüğünüz gibi. Yüz metrelerce bu izbe yerde hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bir de şuradaki bir lağım var. Size oraya getireceğim. Şu an bulunduğumuz yer kayalıklar ve denizdi eskiden. Hani insan böyle dertlenir gider kayalıkların üstüne oturur, denizi izler, böyle derdini dökerdi denize. Şu anda dertsiz olsan dert sahibi olursun. Sadece bu yüzden vardı. Burada ne vardı biliyor musun? Böyle damlar vardı. Tarihi bir liman vardı burada. Bir de böyle hani resimlerde var ya böyle fesli amcalar, böyle gözlüklü ağ örerler. Yani burada böyle şiir gibi bir hayat vardı ya. Şiir gibi bir hayat vardı. Şu an bu nedir peki? Yani bu, bu nedir ya? Bana bunu bunu izah eder misiniz yani? Bak buradaki lağıma. Şimdi burada yaşayan komşularım anlatacak.
Yeri yok. Burada liman yaptılar ama burada bir kanal yapmadılar. Burada yazın durulmuyor sivrisinekten, kokudan. Biz aşağı yukarı burada doğduk, büyüdük. yetmiş yaşındayım. Buranın Türkiye Karadeniz bölgesinde en güzel, en manzaralı bir yerdi burası. Keller buraya bir şey yaptılar, üst gezit.
Öteki taraftan yola giriş var daha ileride. Arabalar yolun ortasında duruyor. Ters yoldan gitmek zorunda kalıyoruz.
Evet, burası da meşhur eskiden Çamburnu mesire yeri. Sarıçam'ın deniz seviyesine ulaştığı bu nadir görülen bir olay ve ülkemizde tek bir yerde var. Orası da burası Çamburnu. Burası iki bin on sekiz yılında e, bir otel kompleksine dönüştü. Daha önce biz burada şenlikler verirdik. Daha önce biz burada mesire yeriyken piknikler yapardık. Daha önce biz... E, burası aynı zamanda mavi bayraklı deniziyle görürsünüz eskiden. E, tüm bu sorunlar yaşamadan önce mavi bayraklı bir yerdi Çamburnu. Birkaç yıl öncesinden buradan geçerken e, yanlışlıkla sahibiyle karşılaşmıştım. Ve e, buranın mesire yeri olarak kalmasını da savunmuşum diye sövülüp kovulduğum yer. Gazetelerde falan haberi çıkmıştı. Şimdi de Çamburnu Denizi'ndeyiz. Bu denizde gördüğünüz, arkamda gördüğünüz görüntüde kurulmak isteniyor. kırk tane kafes konulması düşünülüyor oraya. Yani proje, altı tane proje var. Hepsi Çamburnu'nda. Bir tanesi e, off, off sınırında ama aynı yerde yani. Bu şu an bulunduğum yerde de ne düşünülüyor? O yavru balık üretim tesisi. Burası en büyük hayallerinden bir tanesi de derneğin. Burada böyle bir sosyal alanı olabilmesi, çünkü böyle bir yer yok. Bütün sahil boyunca tersaneler oldu burada. Hiçbir yerde halkın denize ulaşabileceği bir yer yokken buraya şu balıkları koyacaklar. O korkunç bir şekilde besleyip büyütecekleri insanlara pazarcı balıklar koyulacak. Buraya da tesis kuracaklar. Buralar böyle tesis olacak. Belki halk nerede olup o deniz kenarında oturacak yani. Halk, halk, halk için ne var burada? Yani halkın doğasıyla kavuşabilmesi için, bir Karadenizli'nin Karadeniz'iyle kavuşabilmesi için neden buralar böyle tesis olmak zorunda ve bunun projesi bile her şey yapıldı bitti olacak derken bile bunun projesine ulaşamıyorum. İtiraz etmek için, dava açabilmek için hiçbir şey yapamıyorum. Yani şimdi Çamburnu'nun diğer ucundayız. Buraya Yeni Çam Limanı deniyor. Ben haftada bir aşağı iner, şu gördüğünüz beton üzerinden koşu yaparak limanın başına gider. Haftada bir deniz havası alırdım. Şu anda buraya giremiyoruz çünkü deniz üstü geliyor buraya da. Buraya giremiyoruz, yasak. Bak buraya şu an biz limanın başına, limana gidemiyoruz, yasak. Yasak yani. Yani buraya, burası da yasak halka. Yasak. Orası da yasak. Burası da yasak. Şurası da yasak. Yasak. Şimdi Yeni Çam Limanı'nın içine geldik. Burada hala e, Yerel balıkçıların e, damları var. E, buradan deniz üstü geldiği zaman buraya tahliye edilecekler diğer tarafa. E şimdi burada şöyle bir olay söz konusu. Bahsettiğim bu e, kültür balıkçılığı projeleri altı tane ve Çamburnu'nda e, görülüyor. Fakat henüz ÇED sürecinde, sistemde ÇED sürecinde olarak görünüyor. Oysa ki e, taşımak üzere denize atmış fakat herhangi bir ışıklandırmaya yok ve denize şu durumda bildiğim kadarıyla herhangi bir malzeme indirmek yasa dışı bir şey. Geçen gün burada e, yerel balıkçılar adına tehlike yarattı. Şimdi e, Balıkçı Kooperatif Başkanı'yla e, onu dinlemek dinlemenizi istiyorum.
Bize verilen bir söz var. iki bin yedide başlayan bir süreç var.
Aha. Aha.
Ee, limanımızı yıktılar. Bize liman yapacakmışlar. Ee, limanın arkasında bir yer var. Kastel mevkiinde. Bu sözü tutmadılar. Burayı deniz kuvvetlerine tahsis etmişler. Ee, bizim hiçbir imkanımız yok. Suyumuz yok, seyranımız yok, segerek yerimiz yok. Ee, ekonomi durumdan bize yirmi sene yapılmayan limanı e, neden dolayı ekonomi durum iyi olduğu zaman yapılmadı da şimdi nasıl ekonomi durum e, yok? Bu projeyi iptal etmelerini istiyoruz.
Evet.
Beş tane firmadan sebep adamlar para kazanacak, milyon dolar kazanacak diyene burada iki yüz tane aile var. Bunları hiçe sayıyorlar. Bizi hiç kimse kaliye almıyor. Gelip bir balıkçılarla bir konuşalım edelim, sohbet edelim, nedir durum? Hiç kimse gelip sormuyor.
Şimdi Çamburnu tesislerinin, o otellerin, restoranların olduğu yerin altındayız ve oradaki e, atık sularının buradaki küpten verildiğini söyleniyor. Eskiden dalgıçlar burada o bölgede zıpkınla balık avlarmış. Şu an o balıkların orada esamesi okunmadığını söylüyorlar. Burası balık kafeslerini koymak istedikleri yer. Burası Çamburnu dinlenme tesisleri. Burası da H T Ü Deniz Bilimleri Fakültesi Çamburnu Kampüsü. Şimdi şurada çöp dağları var. Orada maden var. Onların hepsi suları gelip denize akıyor. Kanalizasyonlar oradaki siteden, oradan, şuradan, buradan. Yani şimdi ben merak ediyorum. Bir okul, bir üniversite nasıl olur da bu kadar çevresine faydası olmaz? Bütün bunlar burada olurken bir üniversite nasıl olur da çevresine faydası olmaz? Bütün bunlar burada olabilir. Bir deniz bilimleri fakültesi. Bu nasıl olabiliyor? Bu nasıl olabiliyor? Ya şu sarı çamlar imkansızken deniz seviyesine inmiş de bir insanlık medeniyet seviyesine nasıl inememiş? Nasıl inememiş?